Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber doğal kaynaklarımızla ilgili konuşacağız ve babam da e, altı tane soru soracağım. E, birinci sorumdan başlıyorum. Su, elektrik, doğal gaz ne işe yarıyor?
Ee, su, elektrik ve doğalgaz biliyorsun bizim doğal kaynaklarımız. Aslında su bizim yaşam kaynağımız ve susuz hiçbir şey yapmıyoruz biliyorsun değil mi? Yemeklerimizi hazırlarken ya da buradaki temizliğimizi yaparken, kişisel bakımımızı yaparken yine hep suyu kullanıyoruz. Elektrik yine aynı şekilde aslında artık günümüz teknoloji çağı, her şeyimizi elektrikli cihazlarla e, gerçekleştiriyoruz. Bu nedenle de bu cihazları çalıştırırken e, ne yapıyoruz? Elektriği kullanıyoruz. Doğalgazımızı da yine farklı amaçlarla kullanıyoruz. Bu doğalgazı evde ısınmayla alakalı kullanıyoruz. Otomotiv sektöründe araçlar yakıt olarak kullanıyor. Bu nedenle de aslında bu üç doğal kaynağımızı da çok farklı alanlarda bizim işimize yarıyor, değil mi?
Evet, doğru. Şimdi ikinci soruma geldim. Su, elektrik, doğalgaz nasıl oluşuyor?
Ve evimize nasıl ulaşıyor demiştin değil mi?
Hı hı.
Doğal, bu doğal kaynaklarımızda zaten biliyorsun. Doğal kaynaklar doğada kendiliğinden var olan kaynaklarımız değil mi bizim?
Evet.
Bunlar nasıl evimize kadar geliyor? Mesela suyun evine, evimize gelmesi şu şekilde. Ee, suyun bol olduğu yerlerde neler kuruluyor? Barajlar kuruluyor.
Barajlar kuruluyor.
Bu barajlar üzerinde aslında e, büyük geniş borularla ta ki bizim yerleşim alanlarımızdaki arıtma tesislerine kadar geliyor. Burada o doğal su ne yapılıyor? Arıtılıyor ve daha ince, daha küçük şehir içlerinde, yerleşim alanlarında bulunan borularla da evimize kadar geliyor. Elektrik de yine bu e, barajların bulunduğu yerde hidroelektrik santrallerimiz var. Orada bu sularla aslında elektrik üretiliyor. Farklı yerlerde de biliyorsun santrallerimiz var. Sadece suyla alakalı değil. İşte biraz sonra da konuşacağız rüzgar güllerimizle. Buralarda da yine üretilen elektrik bize elektrik direkleriyle term, santraller üzerinden yine evimize kadar geliyor. Doğalgaz da yine keza aynı şekilde doğalgazın üretildiği, bulunduğu yerde aslında büyük geniş borularla yerleşim alanlarına kadar geliyor. Evimizin kapısına kadar doğalgaz boruları bulunuyor. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Hı hı.
Şimdi e, üçüncü soruma geldim. Rüzgar gülleri nasıl nasıl elektrik üretiyor?
Rüzgar gülleri biraz önce de bahsettik. Ee, rüzgarın bol olduğu yerlerde sen de çok iyi biliyorsun, değil mi?
Evet.
Ne yapıyor rüzgar gülleri?
Dönüyor.
Dönüyor. Aslında o dönmeyle e, rüzgar enerjisi nereye dönüştürülüyor? Çarklarla beraber elektrik enerjisine dönüştürülüyor.
Çarklara, çarklarla beraber elektrik.
Bunlar da yine oralardaki o büyük e, enerji sistemleriyle rüzgarın e, kuvvetinden ne oluşturuluyor? Elektrik üretiliyor ve bu elektrik de yine elektrik direkleriyle aslında şehir merkezlerinde bulunan term, santral, elektrik santrallerine geliyor ve oradaki direkler üzerinden de bizim evimize kadar geliyor.
Elektrik.
Evet, şimdi dördüncü soruma geçtim. Evdeki kaynakları korumak için neler yapabiliriz?
Evdeki kaynakları korumak için neler yapabiliriz? Ee, mesela suyu kullanmadığımız zaman kapatmalıyız. İhtiyacımız kadar kullanmalıyız. Elektriği kullanmadığımız odalarda kapatmalıyız. Eğer bir cihazımız, e, cihazımızı kullanmıyorsak o cihazlarımızı fişten çekmeliyiz. Dişlerimizi fırçalarken, günlük ev içerisinde yaptığımız faaliyetleri gerçekleştirirken ihtiyacımız olan kaynakları kullanmalıyız. İhtiyacımız olmayan kaynakları her zaman kapalı durumda bulundurmalıyız.
Evet, şimdi beşinci soruma geldim. Bizim apartmanda ısı yalıtımı var mı? Varsa ne işe yarar?
Bizim apartmanımızda ısı yalıtımı var. Isı yalıtımı aslında şu Berencim. Ee, biliyorsun evlerimizde kalorifer sistemlerimiz var. Doğalgazla çalışıyor.
Evet.
Ve aslında peteklerimizle beraber aslında evde doğalgazı e, yakarak petekler üzerinden bir e, ısı elde ediyoruz ve evimizi ısıtıyoruz. Isı yalıtımı aslında o ısıttığımız ısıyı bina, apart evimizden dışarı çıkartmamayı sağlıyor. Dışarıdaki soğuk havayı da içeriye almıyor. Geniş ısı yalıtım malzemeleriyle apartmanın etrafı ne yapılıyor? Kaplanıyor.
Kaplanıyor.
Evin içerisindeki ısı dışarı çıkmıyor. Dışarıdaki soğuk hava içeri girmiyor.
İçeri girmiyor.
Bize bu yarar var ısı yalıtımının da.
Tamam. Şimdi altıncı soruma geçtim. Kullanmadığımız ışıkları açık bırakırsak doğaya zarar vermiş olur muyuz?
Ee, kullanmadığımız ışıkları tabii ki açık bırakırsak doğaya zarar direkt vermiş olmayız. Ancak şöyle dolaylı yoldan tabii ki vermiş oluruz. Çünkü bu elektrik nerede üretiliyordu? Hidroelektrik santrallerinde. Peki bu hidroelektrik santrallerin bulunduğu yerlerde aslında barajlarımız vardı.
Hidroelektrik santrali, barajlar
Bir yerde bu santralin bulunması ve bu barajların bulunması o alanın iklimsel değişikliğe değişmesine neden oluyor. Bitki örtüsünün değişmesine neden oluyor. Tabii ki bu fabrikaların, bu santrallerin doğaya vermiş olduğu zararlar da var. Biz elektriği çok kullanırsak, eğer gereksiz olarak da kullanırsak ne olacak? Elektrik çok fazla üretilmiş olacak.
çok fazla üretilmiş olacak.
Yani kaynaklarımızı zarar, boşuna kullanmış olacağız ve oradaki o doğaya verilen zararı daha da arttırmış olacağız.
Evet, boşuna kullanmış.
O nedenle de e, evet doğaya zararımız var. Biz bu kaynaklarımızı gerektiği kadar, ihtiyacımız kadar kullanırsak da doğaya zarar vermiş olmayız.
Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.